Nehir, akış, hayat yolu ve duygusal durumlar ile ilişkilendirilen bir semboldür. Rüyada bir nehir görmek, genellikle hayatınızdaki dönemsel değişiklikleri, duygusal akışınızı ve içsel çatışmalarınızı simgeler. Nehir, hayatın geçici doğasını ve sürekli hareket halindeki bir süreci temsil eder. Sakin bir nehir görmek, hayatınızdaki dengeyi, huzuru ve akışa bırakma isteğinizi simgeliyor olabilir. Eğer rüyanızda nehir çok sakin ve berraksa, bu, duygusal denge ve zihinsel huzur bulduğunuz bir dönemi işaret edebilir. Sakin bir nehirde yavaşça ilerlemek, hayatınızı olduğu gibi kabul etme ve kararlarınızı kabul etme arzusunu gösterebilir. Hızla akan bir nehir görmek, bazen hayatınızdaki aceleci duyguları, stresi veya daha hızlı bir tempoda ilerleme isteğini simgeler. Bu tür bir rüya, kontrol kaybı hissini de gösterebilir. Eğer nehir çok hızlı akıyorsa ve sizi zor durumda bırakıyorsa, belki de hayatınızdaki bazı durumlar hızla değişiyor ve bu değişimlere uyum sağlamakta zorlanıyorsunuz demektir. Kirli veya bulanık bir nehir görmek, genellikle belirsizlikleri ve duygusal karışıklıkları işaret eder. Eğer rüyanızda su bulanıksa, hayatınızda netlik kazanmak için bazı duygusal ya da zihinsel temizlenmelere ihtiyaç duyuyor olabilirsiniz. Bir nehir kenarına oturmak veya nehirde yüzmek, bazen içsel duygularla yüzleşmek, yaşam yolculuğunuzda ilerlemek ve kendi duygusal akışınızı kabul etmek anlamına gelir. Eğer nehirde yüzüyorsanız, hayatınızdaki değişimlere karşı daha cesur ve açık bir tutum sergiliyorsunuz demektir. Nehire düşmek veya nehirde kaybolmak, duygusal olarak yetersizlik hissi veya kontrol kaybı yaşadığınızı gösterebilir. Bu tür bir rüya, duygusal dalgalanmalar ve içsel korkularla yüzleşme zamanı olduğunu işaret edebilir. Peki siz rüyanızda nasıl bir nehir gördünüz? Nehrin durumu nasıldı? Yavaş mı akıyordu? Yoksa hızla mı? Yorumlara yazın. Birlikte yorumlayalım. Siz de rüyanızın anlamını merak ediyorsanız, yorumlara yazın. Bir sonraki videomuzda sizin rüyanızı yorumlayalım.